Yine o piç amir, yine o orospu çocuğu, zaten ben ona bilenmiştim orada içten içe. Böyle şeydim. Sürekli atışıyorduk zaten, birbirimizi bizim var diye vermiyordu. Ufuk'la beni ona yazmıyorlardı. Mümkün değil. Çünkü çok arbede yaşandı onunla aramızda. <laughs> Ufuk bunu bir gün tuvaletin orada kameranın görmediği yerde kıstırmış, almış eline de kalem. Senin ananı amını delerim <laughs> demiş bunu. Ufuk lan bizim Ufuk şu kadar ama. Ooo, delirdi mi var ya. Ondan sonra bu da ondan korkmuş. Yaşlı ya şimdi. İkimiz de genciz falan. Destekçisi de yok. Herkes buna şey sata sata çünkü destekçisi yok adamın yani. Buna bayağı bir bilendiydik. Bizi birlikte yazmıyorlardı. Ta ki ne zamana kadar yazın. Herkes yıllık izinde. Yine bu amına kodum Giresunlulara, Ordulara fındığa gitmişler. Bizim mesleğin kanseridir bu fındıkçılar. Bunlar fındığa gitmişler. Tamam mı? Bizi verdiler bunun vardiyasına. Şimdi üç tane amir var sitede. Bir tanesi yıllık izinde, bir tanesi sabit gündüz, bir tanesi sabit gece. Birbirlerini döndürüyorlar diğeri izinden gelene kadar. Üçüncü. E bizim geceye de bu denk geldi. Birbirimize takığız ya, kıllık yapacak ya. O da amirlik kozunu kullanıyor. Ben de ufuk kozumu kullanıyorum. <laughs> Salarım bak amına koyayım. <laughs> Salarım amına koyayım bak. Kalemle, o, kalemle diyor. Ondan sonra neyse ee, bu beni bir aradı. Telefonla oynama. Kapatıyorum suratına. Aradı, telefonla oynama. Aradı, telefonla oynama. Baktım sabah saat böyle altı gibi benim önüme bir kağıt getirdi. Tutanak tutmuş bana. Şu saatler arasında film dizi izlediğiniz görülmüştür falan filan diye bir kağıt. Benim yazdığım tutanağı zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur herhalde değil mi yani? He? Tutanak, tutanağa yazdığım şeyi biliyorsunuzdur. Ya, hanginiz daha deliydi? Ufuk çok deliydi ya. Ben ben ondan yok. Mümkün değil yani. Ben daha sakin ve olaya şey yaklaşan bir insandım yani. Hani biraz daha mantıklı yaklaşan bir insanken arkamı döndüğümde Ufuk'un böyle kafayı böyle hani adamın kafasına böyle dikleşme kafaları var ya böyle onu daha sertleştirdiğini görüyordum her seferinde. Öyleydi. Çok, öyle, hala öyle yani. Delinin teki amına koyayım. Ne yazdım? Ee, dur bakayım bulabilirsem direkt açayım kanka. Ee, bulabilirsem ki eğer vaktiniz varsa bana iki dakika müsaade edin de şunu bulayım. Onu göstererek gö- anlatmak çok daha etkili olacak çünkü. Geri dön o eski yerimizde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim seni. on yedi Ağustos iki bin on yediymiş tarih. Dur on yedi dur Ağustos iki bin on yedi. Hemen bulacağım on yedi Ağustos. Bir şeye göstereceğim şimdi ben bunu. İyi geceler Baran.
yirmi sekiz Ağustos. Nudeleşmeler. Ee, yirmi üç Ağustos. İn, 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 in. Aha buldum. Şunları masa üstüne indireyim. Resmi farklı kaydet. Masaüstü bu bir. Bir tane de bana tuttuğu tutanak. Ee, bu da. Oo dur lan, kimlik numaram görünüyor amına koyayım. Kimlik numaramı da yazmış orospunun evladı. Dur onu, onları karalayayım da abi. <laughs> Heh, dur sıkıntı olmasın. Ondan sonra. Şimdi e, elimde şöyle iki tane Allah'tan zamanında fotoğrafını çekmişim. Bakayım şöyle. Heh, dur. Bu benim savunmam. E, bu da onun bana tuttuğu. Aynen. Şimdi e, okuyabiliyor musunuz? Okuyamazsanız şöyle yapayım. Heh. on altı sıfır sekiz iki bin on yedi tarihinde saat sıfır beş ellide vardiya amiri tarafından yapılan kontrollerde görev yaptığınız dördüncü etap giriş noktasında telefonunuzdan film izlediğiniz tespit edilmiş ve vardiya amiri tarafından uyarılmanıza rağmen telefondan film izlemeye devam ettiğiniz görülmüştür diye bir şey benden tutanak istiyor. Hani savunma istiyor benden. Ben de abi şöyle bir şey yazdım. on yedi sıfır sekiz iki bin on yedi tarihinde saat sıfır beş ellide vardiya amiri tarafından yapılan kontrollerde görev yaptığım dördüncü etap giriş noktasında telefondan film izlediğim iddia edilmiştir. Doğrudur. Ayrıca akşam saat yirmi üç ve sıfır sıfır on arasında P E S iki bin on yedi adlı mobil futbol oyunu, sıfır bir sıfır üç arasında kafa topu oyunu ve sıfır dört sıfır altı saatleri arasında Shameless adlı dizinin ikinci sezon yedinci bölümünü izleyip oynadım. Kesinlikle film izlemedim, dizi izledim. Devran Yalçın tarihte burada. <laughs> Ben şimdi böyle bir savunma yazdım, tamam mı? Ve bunu savunmamdır diye yazdım. Ee, ben de götürüp bunu hiçbir şekilde tartışma, kavga olmadan, bu arada bu tutanaktan Ufuk'un haberi yoktu. Yoktu. Aynı vardiyadaydık. Ufuk çıkış kapısındaydı. Ben giriştim. Bak bizi ayırdı. O her böyle yapardı zaten. Ufuk derdi sen şuraya, sen derdi şuraya derdi. Bizi ayırdı. Ben de bunu hiçbir şey olmamış gibi Ufuk'a hiçbir şey söylemeden götürdüm. Bunun masasının önüne koydum. Köpürdü. Bu ne? Bu nasıl yazıdır dedi. Seni dedi bu şekilde kim güvenlik yaptı? E dedim gönder. Nereye göndereceksen gönder dedim. Benim savunmam bu. Benden savunma istemedim kardeşim. Benim savunmam bu. Taşak geçiyorsam kovsunlar. Gönder gitsin. Değil mi? Gönderdi. Yine o Murat. Yine böyle saat beş elli ya, böyle saat yedi buçukta geldi. Dedi ki sakın dedi Derman gitmesin eve. Niye? Gelsin konuşacağız. Ufuk dedi ben de geleyim. <laughs> Ufuk siktir git dedi, sen sen işine gücüne bak dedi amına. Neyse Ufuk kapıda beni bekliyor. Bende araba var ya, beraber gidip geliyoruz falan. Ondan sonra ee, Dedi ki olay nedir dedi amire. Şimdi amirim ya benim. Ondan dinleyecek önce olayı. Dedi ki böyle böyle ben dedi telefon dedi görüyorum dedi bilmem ne. Hep dedi telefonla oynuyor. Peki dedi A kapıdaki Yakup da telefonla oynuyor muydu dedi. Hayır oynamamıştır. Şimdi senin vardiyanda hiç kimse telefonla oynamadı mı dedi buna. O dedi ki oynamamıştır. Dedi ki aç bakayım şu kameradan dedi. Saat dedi üç buçuğu dedi A kapıyı dedi. Ben dördüncü kapıdayım ya öyle yazıyor dedi tutanakta. Aç bakayım dedi üç buçukta A kapıyı dedi. Ah kapıyı açtı ikisi de böyle. Gömülmüşler böyle bak. Böyle gömülmüşler. <coughs> Ondan sonra ondan sonra dedi ki sen dedi adil değilsin dedi. Bak dedi çocuk çocuğa dedi şey yapmışsın dedi. Kendisi senin dedi diğer arkadaşlar dedi oynuyor telefonla falan dedi. Ondan sonra bana döndü dedi ki bunu dedi sen mi yazdın dedi. Dedim ben yazdım. Niye dedi böyle bir dil tercih ettin dedi bana. Yani neden böylesi alay eder gibi bir tercih ettin dedi bana. Sakin konuşuyor ama. Ya dedim işte gördünüz zaten dedim yani müdürüm dedim. Adam dedim yani başkalarına nasıl konuşuyor? Bana ben ayrımcılık var burada dedim yani. Ben dedim bu adamı dedim mahkemeye versem dedim şirketi de versem dedim kazanırım bu yüzden dolayı dedim. Bakın dedim kamera görüntüleri de ortada. Ondan sonra şöyle döndü dedi ki bu tutanak dedi senden dedi taşak geçilme tutanağı biliyorsun değil mi dedi Murat dedi. Şey dedi böyle. Biliyorum müdürüm ben şikayetçiyim dedi. Bak dedi öyle bir vardiya amirisin ki dedi personelin seninle taşak geçiyor dedi. Ve dedi adam haklı dedi bak. Öyle bir dedi amirlik yapıyorsun ki dedi. Adam dedi seninle taşak geçiyor. Ve dedi adam haklı biliyor musun dedi. Ben dedi seni savunamam ki dedi. Adaletli değilsin. Bak dedi adam haklı. Yıkıl dedi karşımdan. Seni dedi amir yapan dedi bilmem ne falan filan dedi böyle. <laughs> Oradan kol bana siktir lan sen de dedi evine bak. <laughs> Ben haklıyım ya bir şey diyemiyor.